Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bacılarım, kardeşlerim, bugün sizlerle beraber öyle güzel bir börek hazırladım ki iki tane yufkayı beraber açtım. Öyle bir börek ki baklava yufkasından daha ince yufkayla pul pul dökülen harika bir tarif. Yufka açamayanların bu böreği hazırlayabileceği kolay bir börek. Nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. İyi seyirler. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün öyle bir börek hazırlıyorum ki siparişlere yetişemediğim harika bir börek tarifim. Hemen yoğurma kabımıza malzemelerimizi alalım. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı ılık sütümüz, bir tepsilik börek ölçümüz bu ölçü, bir yumurta, 2 yemek kaşığı sirkemiz, şöyle bir paket kabartma tozumuzu 2 yemek kaşığı sirkemizin üzerine alıyorum ve yoğurma leğenimize malzemelerimizin içerisine alıyorum. Mutlaka sirke ile kabartma tozunun çözülmesi lazım. Birbiriyle buluşması gerekiyor. Yoğurdumuz, yumurtamız tamamen birbirine güzelce karışacak. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar çırpıcı yardımıyla çırpalım. Çırptıktan sonra şöyle burada 5,5 su bardağı unum var. 3 su bardağı kadarını yoğurma kabımıza alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ederek güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Bu böreği hazırlarken hamurun kıvamı çok önemli. Ne çok aşırı derecede katı bir kıvam olacak ne de elimize yapışan bir hamur olacak. Kıvamını güzel ayarlamamız gerekiyor. Son bir bardak kalaraktan azar azar unumuzu ilave edeceğiz. Toplamda 5 su bardağı un kullanıyorum. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. 5,5 su bardağı un ilavesi yaptım. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar unum kaldı. Yarım yemek kaşığı da kalsa hamurumuz kıvam aldıktan sonra un ilavesi yapmayalım. Kıvamı bu şekilde, ne yumuşak ne de aşırı derecede koyu bir kıvamlı Hamur mutlaka hamurun kıvamı çok güzel olmalı. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un ilavesi yapmayalım. Şöyle silindir şeklini verelim. Hemen bezelere ayıralım. Küçük mandalina boyutunda. Toplamda 18 tane bezemizi hazırlayacağım. Küçük mandalina boyutunda. 18 tane küçük mandalina boyutunda bezelerimi hazırladım. Üzerlerini poşet yardımıyla kapatıyorum. Üzerinin kurumaması gerekiyor. Bir 10 dakika dinlendirmeye bırakalım. Hızlıca iç harcını hazırlamaya geçelim diğer malzemelerini. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, hızlı bir şekilde bezelerimiz dinlenirken malzememizi hazırlama işlemine hemen hızlıca geçiş yaptım. Hemen salçamı alıyorum. 4 adet patatesimi küp küp doğradım. Güzelce haşladım. İçerisine bir çay kaşığı tuz ekledim. Üzerini kapatacak şekilde de suyunu ekledim. Haşlamaya bırak. Sonrasında ezme aparatıyla sıcakken püre haline getirdim. Patatesimizde top top parçalar kalmasın. Şöyle hemen 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı, hangisini tüketiyorsanız, hangisini kullanıyorsanız 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça ile salçamızı birazcık kavuralım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Patatesimizle buluşturdum. Sonrasında pul biber, kimyon, karabiber, tuz, baharatlarımızı ekledim. İç harcımız hazır. Siparişlere yetişemediğim harika bir tarif. Bu böreği bir kere deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. İyice karıştıralım. İç harcımızı kenara alalım. Şöyle yufkamızın arasına pek kuru peynirimizi de ekleyeceğiz. 200 gram da peynirimiz var. Ara katı içinse 50 gram tereyağı. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımı köpüğünü almış olduğum tereyağımın üzerine ekledim. Yağımız da burada ılımaya dursun. Şimdi 18 tane bezemizi şöyle ara katı için bir çay bardağı nişasta, açmak için de 1,5-2 su bardağı unumuz var. Hemen sadece nişastayı ara katlarına ekleyeceğiz. Bunu buradan belirteyim. Şimdi tatlı tabağı boyutunda 18 tane hazırlamış olduğumuz bezelerimizi un yardımıyla açalım. Kolaylıkla açılacaktır güzel dinlenmiş ise. Dinlendirme süresi çok önemli. Tezgahın üzerinde ılık ortamda üzerine poşet kapatarak dinlendirin. Hemen 2 tane şöyle tabak boyutunda hazırlamış olduğumuz bezelerimizi açalım. Şöyle nişastamızdan üzerine ekleyelim ara katına. Ara katına nişastamızdan ekliyorum ve 2 tane şöyle yufkamı birleştirdim. Gönlü güzel bacılarım. Şöyle en sonuncu bezelerimi de açtım. Bir çay bardağı nişastam yeterli geldi. Şöyle ara katına nişastamızı aldım. 2 tane yufkamı birebir üzerine ekledim. Ara katında nişasta olduğu zaman böreğimiz çıtır çıtır baklava lezzetinde güzel bir börek oluyor. Şimdi şöyle 9 tane, 9 seferde bir tepsi börek hazırlayacağım. Bu aşamada bu böreği hazırlamak çok kolay. Aşama aşama hazırladığınız için birazcık yorucu gibi gözükse de bu şekilde dinlenen yufkayı ara katları nişastalı bir halde açılan yufka çok lezzetli oluyor. İnanın baklava hamurundan daha ince oluyor yufkası. Bunu sizlere garanti ediyorum piştiğinde. Bir kere deneyin. Yapımı çok kolay, hızlı bir şekilde açılıyor. Hemen oklavaya sarıyoruz. Püf noktası, merdane ile açarken mutlaka alt üst çevirerek açın. Alttaki yufkayla üstteki yufka eşit açılsın. Açarken de bu şekilde hızlı bir şekilde oklavayı sarın yufkayı. Bu aşamada hızlı hareket edin.
Şöyle yufkaya sarın, oklavaya ve hızlıca yufkayı açın. O kadar güzel baklava inceliğinde açılıyor ki harika bir şekilde açılıyor. Bir de yufkanızı yan tarafa açın. Bütün uçları yufkanın eşit bir şekilde açılıyor. Yufkayı kendi etrafında çevirerekten açalım. Bir kere bu böreği hazırlayın, deneyin. Sonuç çok güzel oluyor ve harika oluyor. Eğer ki püf noktalarına dikkat ederseniz. Ara katı nişasta kalıntısı ara katında kalmıyor. İki tane yufkayı tek seferde açtık. Hemen şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımıyla yufkamızı yağlıyoruz. Bu şekilde yağladığımız zaman kat araları belirgin oluyor. Pul pul dökülen güzel bir börek oluyor. Şöyle bu şekilde uç kısmını da alalım. Şöyle tereyağlı, sıvı yağlı karıştıralım. Patates püremizi de şöyle yufkamızın üzerine alıp eşit miktarda dağıtalım. Şekilde. Ve ne yapıyoruz? Şöyle kenardaki almış olduğumuz 200 gram tereyağı peynirimizden şöyle bolca serpiyorum. Patates püresinin içerisine eklemiyorum. O şekilde karıştırmıyorum birbiriyle. Ve uç kısımlarını kapattım. Tekrardan bolca yağlamamıza hiç gerek yok ama yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayalım bu aşamada. Ve sararken sıkı sıkı sarmayalım. Bu şekilde normal gelişi güzel saralım. Şöyle tepsimize alalım. Tepsimizin boyutunca hızlı bir şekilde Diğer bezilerimizi de ikişer ikişer hızlıca açalım. Bu aşamadan sonrası çok hızlı olacaktır. Aşama aşama olduğu için bizi yormadan hazırlanan kolay bir börek. Gönlü güzel bacılarım, bir kere deneyin. Sonuç harika oluyor. Alt üst çevirelim. Hızlıca bir tepsi böreğimizi hazırlayalım. Son yufkamı da ikili bir şekilde açtım. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Kolay bir börek. Yufka açamayan bacılarım mutlaka bu tarifi bir kere deneyin. Sonucu harika oluyor. Baklava yufkasından daha ince oluyor piştiğinde. Baklava yufkasından da ince olur mu demeyin. Pul pul dökülen baklava yufkasından ince katları harika bir börek oluyor. Ölçüsü birebir tutan ölçüler. Şöyle gayet yeterli geldi. Ölçülerimi, malzeme listemi videomun altındaki açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. 200 gram kuru peynirimiz vardı. O da yeterli geldi. Bu şekilde 200 gram peynirimizi de ekliyoruz. Bir tepsi böreğimiz hazır. Şöyle kalan tereyağı sıvı yağ karışımımızı her kat arasını mutlaka yağlayalım. Mutlaka yağlayalım ki kat aralıkları belirgin, ara katında tereyağlı bir şekilde pişsin. Lezzeti de harika olsun. Bu şekilde kapatırken de sıkış sıkış yapmıyoruz. Gelişi güzel kapatmamız yeterli geliyor yufkayı. Ve ölçümüz şöyle bir tepsilik börek ölçüsü. Görüntü harika. Şimdi hemen fırınımızı 190 dereceye açtık. Fırınımız ısınıyor. 2 yemek kaşığı üzerine sosu için 2 yemek kaşığı sütümüz, 1 yemek kaşığı sıvı yağımız, 1 tane yumurta sarımız. Beyazını kullanmıyoruz. Şöyle yumurta sarımızı sütle sıvı yağla açıyorum. Her yerine gelecek şekilde bolca sürüyorum.
Yumurta sarımızı bu şekilde sütle sıvı yağla açtığımız zaman rengi çok güzel oluyor böreğimizin. Sadece yumurta sarısını sürdüğümüz zaman koyu kıvamlı, hafif yanık bir görüntü alıyor. Bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi 190 dereceye önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza böreğimizi pişmesi için gönderiyorum. Alt üst ayarda 190 derecede pişirelim. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Baklava yufkasından ince kat aralıkları harika bir börek. Denenmesi gereken muhteşem bir tarif. Soğumasını bekleyemedik. Şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi hiç sizce söze gerek var mı? Gönlü güzel bacılarım. Aşırı derecede sıcak. Harika bir tarif. Bakın. Şöyle bir bakın. Günlerinizde misafirlerinize harika bir ikramlık. Yapımı kolay. Şu şekilde bir bakar mısınız? Kat aralıklarında hamurlaşma yok. İncecik, soğumadığı halde bakar mısınız? Soğuyan börek normalde tel tel ayrılır ama bu börek soğumadan bu halde bu şekilde sıcak sıcak ikram edin misafirlerinize. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteğini bekliyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.